Evet, bu videomuzda D N A ve genetik kod konusu ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha önce yapmış olduğu merkezi sınavlarda çıkmış soruları çözeceğiz. Hemen sorularımıza geçelim. Bunu iki bin on üç TEOG sınavında sormuşlar. Şekilde verilen D N A modelinin ikinci zinciri birinci zincirine karşılık gelecek şekilde nükleotitlerle tamamlanırsa bu nükleotitlerdeki organik baz dizisi aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır diye sormuş. Basit bir soru. Hemen G gördüğün yere C yazacaksın. C gördüğün yere karşısına hemen G. T'nin karşısına A. T'nin karşısına A. O zaman sıralamamız şu şekilde olacak. Bu da B şıkkında var. Bu da iki bin on üç TEOG sınavında sorulmuş. Bir D N A parçasının birinci zincirinde organik baz dizilimi G, A, T, G, C, A şeklindedir. Bu zincire tam karşılık gelen ikinci zincirdeki organik baz dizilimi C, T ile başladığına göre ikinci zincirin eksik kalan baz dizisi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diye bize soruyor. Yani şu ilk iki tanesini bize vermiş. O zaman kalanı T'nin karşısına A gelecek. A'dan sonra C gelecek. C'den sonra G gelecek. A karşısına T gelecek. Cevap B şıkkı. Daha önceden ne kadar kolay sormuşlar. Güzel. iki bin on üçte mazeret sınavında sorulan bir soru. Öğrenciler sınıftaki bir etkinlikte D N A modeli oluşturacaklar. Bunun için büyük ve küçük boncukları ve farklı desenleri kullanmış. Her bir bazı farklı desenlerdeki bir kart ile göstermiş. Şekildeki gibi oluşturdukları D N A modelinde birinci zincire karşılık gelen ikinci zinciri tamamlamak için sırasıyla hangi kartlar kullanılmalıdır diye bize soruyor. Şimdi adenin karşısına timin gelecek. Burada timin siyah kutu. O zaman şurası siyah olacak. Bu ışık gitti. Bu gitti. Direkt ilk şeyden eledik. Cevabı bulduk. Kontrol edelim ama bir. Guanin karşısında sitozin olacak. Şu şeklin gelmesi gerekiyor. Doğru. Timinin karşısında adenin. Doğru. Sitozinin karşısında guanin. Doğru. Direkt ilk elemeden cevabı bulduk. Ama e, sınavlarda lütfen direkt cevabı bulsanız bile emin olmak için diğer şıkları ya da diğer gelen sırasıyla gelen şeyleri kontrol edin lütfen. Geçtik. Bu da iki bin on dörtte sorulmuş. Tabloda bazı canlı türlerinin vücut hücrelerindeki kromozom sayıları verilmiştir. Kromozom sayısı aynı olan iki canlı aynı türden olmayabilir görüşünün doğru olduğunu kanıtlamak isteyen bir öğrenci tabloda soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisini yazmalıdır diyor. O zaman kromozom sayısı aynı olan bir şey bulmam gerekiyor benim. Buradaki verilenlerle kromozom sayısı aynı olan ne var? kırk sekiz yok. yirmi dört olabilir. Yani buraya ben domatesle yirmi dört kromozomu yazdığımda aynı kromozom sayısına sahip olan canlılar farklı türde olabilir görüşünü test edebilirim, doğrulayabilirim. O zaman cevabım B oldu benim.
Gene iki bin on dört TEOG'da sorulmuş. Yukarıdaki şekilde bir D N A molekülünün tek zinciri gösterilmiştir. Bu yapıya göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Hemen bakalım. Şimdi burada yuvarlakla gösterilenler fosfatlar. Şu fosfat. Beş köşeli olan şunlar şeker. Buradakiler şu dördü organik baz. Hemen e, yuvarlağın fosfat molekülünü temsil ettiğini söylemiş. Doğru. Beş köşeli olan şeker molekülü doğru. K, L, M ve N farklı organik bazları temsil eder. Bu da doğru. D. Bu tek zincirde toplam on iki nükleotit vardır. Hayır, burada toplam dört nükleotit var. bir, iki, üç, dört nükleotit var. iki bin on dört TEOG mazeret sınavında sorulmuş bu soruda. Mehmet yukarıdaki D N A modelini bir karton üzerine hazırlıyor. Bu modelde iplerle birbirine bağlanan bir raptiye, bir boncuk ve bir renkli kart birlikte bir nükleotiti oluşturmuş. Bunu göstermiş bize. Buna göre modelle ilgili yorumlardan hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Burada raptiye ile gösterdiği fosfat, şuradaki boncuklar şeker, şuradaki kartlar ise organik bazlar. Bakalım. Raptiyeler fosfatı, boncuklar şekeri göstermektedir. Doğru. Pembe kart sitozin ise yeşil kart guanindir. Sitozinin karşısında guanin olur. O zaman yeşilin karşısında pembe var. Doğru. Mavi kart adenin ise sarı kart timindir. Adenin karşısında timin var. Sarının karşısında mavi mi var? Evet, bu da doğru. Boncuk sayısı gen sayısına eşittir. Boncuk sayısı gen sayısına değil, nükleotit sayısına eşittir. Dolayısıyla bu ifade hatalı. Cevabımız D oldu. iki bin on beşte yokta sorulmuş. Zeynep sınıfla şekildeki bir D N A modeli yapmıştır. Bu D N A modeline göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yorumu yanlıştır diye bize soruyor. Bakalım hemen yorumlara. Halil, raptiyeler fosfattır. Evet, zincirlere tutunan şunlar fosfat. Yuvarlaklar şeker. Şu aradaki kartlarda organik bazlar. Hemen bakalım, buna doğru dedik. Erol, renkli kartlar nükleotittir. Hayır, burada renkli kartlar nükleotit değil, organik bazdır. Şu bir nükleotittir. Hatayı bulduk. Emin olmak için bir okuyalım. Derya, boncuklar deoksiriboz şekeridir. Doğru, boncukların şeker olduğunu söyledik. Fatma, kırmızı kart adenin ise yeşil kart timindir. Kırmızının karşısında yeşil mi var? Kontrol edelim. Evet, kırmızının karşısında yeşil var. Doğru. Hatta zayıf hidrojen bağlarını bile doğru göstermiş. İki tane zayıf hidrojen bağı var. Cevaptan da emin olduk. B şıkkı.
Gene iki bin on beşte yok mazerette sorulmuş. Mehmet yukarıdaki malzemelerden bir D N A çift sarma modeli yapmıştır. Bu modeldeki sarı raptiye sayısı elli, yeşil raptiye sayısı otuzdur. Mehmet'in yaptığı bu D N A modeli ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Tamam. Ee, sarı raptiye sayısı elliymiş. Yeşil raptiye sayısı otuzmuş. Diğerleriyle ilgili bilgi vermemiş bize. Kullanılan beyaz boncuk sayısı kadar ataş kullanılmıştır. Şimdi beyaz boncuk şeker, ataş fosfat. Doğru. Bir tane nükleotit oluştururken ben bir tane fosfat kullanırım, bir tane şeker kullanırım, bir tane organik baz kullanırım. Sonucunda nükleotit oluşur. O zaman e, fosfatla şeker sayısı birbirine eşittir. Tamam. B. Kullanılan raptiye sayısı kadar beyaz boncuk kullanılmıştır. Raptiyeler burada organik bazlar. Kaç tane organik baz kullanıldıysa o kadar şeker kullanılması gerekiyor. Doğru. Yani o kadar nükleotit vardır. C. Kullanılan mavi ve kırmızı raptiye sayısı eşittir demiş. Hemen bakalım. Şimdi burada elli tane adeninden kullandıysan elli tane timinden kullanman gerekiyor. O zaman mavinin elli olması gerekiyor. Ee, burada otuz tane sitozinden kullandıysan otuz tane de guaninden kullanman gerekiyor. E, dolayısıyla bunların sayıları birbirine eşit değil. Yanlışı bulduk. Ama emin olalım bir diğer şıkkı da bakıp. Kullanılan ataş sayısı kullanılan raptiye sayısına eşittir demiş. Evet, ne kadar ataç kullanıyorsan, yani bir kaç tane nükleotit var? yüz nükleotitin var. yüz fosfat kullanırsın. Dolayısıyla bu yüz nükleotitin içerisinde yüz tane de raptiye yani organik bazın vardır. Bu da doğru. Cevaptan da emin olduk böylece C şıkkı. iki bin on altı TEOG mazeret sınavında sorulmuş bu da. Zeynep sınıfta bir D N A modeli yapmış. Bu modelde altı tane özdeş raptiye, altı tane özdeş boncuk, altı tane aynı büyüklükte dikdörtgen kart kullanmış. Bu kartlardan ikisi mavi, ikisi sarı. O zaman mavi ile sarılar eşleşmiş. Yani bu adenin, timin ya da guanin sitozinden birisi. Yeşille de kırmızılar eşleşiyor birer tane. Bakalım buna göre e, modele göre hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Bakalım. Raptiyeler fosfat olabilir. Doğru. Raptiye ya da boncuk bir tanesi fosfat. Renkli kartlar nükleotittir. Hayır, burada renkli kartlar nükleotit değil, organik bazlardır. O zaman bu ifade hatalı. C. Boncuklar deoksiriboz şekeri olabilir. Olabilir. Boncuk ya da raptiye. Bunlardan bir tanesi deoksiriboz şekeri. Olasılık dediği için doğru kabul ediyoruz. D. Kırmızı kart adenin ise yeşil kart timindir. Şimdi kırmızı ile yeşil birer tane olduğu için eşleşiyor. Dolayısıyla bir adenin ise diğeri timindir. Cevaptan da emin oldum B şıkkı.
iki bin on altı TEOG'da sorulmuş. bir ve iki numaralı şiirlerde özellikleri anlatılan yapılar aşağıdakilerden hangisine verilmiştir diye bize soruyor. İkili sarmaldır yapım, kromozomlardır yerim, hücre bölünmeden önce kendimi eşlerim. Bu D N A. İkincisine bakalım. Bir fosfat, bir şeker, bir de organik bazdan oluşur yapım. Organik bazlardan hangisini içerirsem onunla anılır adım. O zaman bu da nükleotit oldu. Bakalım hangi şıkta bu var? D N A ve nükleotit B şıkkı. Bakalım iki bin on altı TEOG mazerette sormuşlar gene. Şekilde D N A'nın kendine eşleme modeli verilmiştir. Buna göre eşlenen D N A parçasının baz dizilimi aşağıdakilerden hangisidir diye bize soruyor. Timinin karşısına adenin gelecek. Sitozinin karşısına guanin gelecek. Şurayı diğer taraftan bakalım. Adeninin karşısına timin geldi. D N A kendine eşlediği için şurasının bu tarafla aynı olması gerekiyor. O zaman hemen buraya çektim bunu. Adenin, timin. O zaman benim sıralamam T C T diye şöyle gelecek. Gitti, gitti, gitti. T C T tamam. Karşı tarafı A G A. Doğru. Cevabım D şıkkı oldu. iki bin on sekiz bursluluk sınavında sorulmuş bu soru. Öğretmen fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazları temsil eden kartları öğrencilerine dağıtarak birer D N A modeli yapmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin oluşturduğu aşağıdaki D N A modellerinden hangisi doğrudur diye bize sormuş. Bakalım nasıl oluşturacağız D N A modelimizi? Fosfat koyacağız. Fosfatın yanına şeker koyacağız. Ve bir adet organik baz koyacağız. Burada fosfatımız bizim P, şekerimiz D, organik bazımız da şunlardan bir tanesi. Bakalım fosfatı şekere bağlamışız. Burada gidip diğer şekere de fosfatı bağlamış. Böyle bir çizim olmaz. Fosfat, şeker, organik baz, organik baz, şeker, fosfat. Doğru. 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 Şu doğru. Diğerlerini de bir kontrol edelim. Ee, burada şekerle başlatmış, fosfatla başlayacak. Gitti. Fosfat diğerini şekerle başlatmış. Gitti. Zincirlere tutunanlar fosfatlar. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı. iki bin on sekiz L G S'de sorulmuş. Bir öğretmen öğrencilerinden şekillerini kullanarak D N A modeli oluşturmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin oluşturduğu aşağıdaki D N A modellerinden hangisi doğrudur diye bize sormuş. Bu soru da basit. Daha önce TEOG'da sorulan sorularda harf olarak veriyordu sana. Burada da şekil vermiş. Biraz daha e, işi zorlaştırmaya çalışmış ama gene kolay. Burada eşleşme nasıl olacak? İki tane şekil birbiriyle eşleştiğinde tüm D N A'nın her tarafında bu eşleşmenin olması gerekiyor. Üçgen kareyle eşleşmiş. Her yerde aynı eşleşme var. Evet. Yuvarlak yıldız, yuvarlak yıldız. Doğruyu bulduk. Ama emin olalım. Yuvarlak kare burada yuvarlakla pardon yuvarlak kare burada kareyle yıldızı vermiş. Yuvarlakla kareyi burada eşleştirmiş. Doğru. Ama şuradaki eşleşmelerde bir hata var şunda. O zaman bu gitti.
Aynısını eşleştirmiş. Yani adeninle adeninle eşleştirmiş misal. Gitti. Yıldız üçgen tamam. Ama burada yıldızı gidip yuvarlakla eşleştirmiş. Burada yuvarlağı kareyle eşleştirmiş. Burada kareyi üçgenle eşleştirmiş. Buraya tamamen ortaya bir karışık yapmış. Bu da gitti. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı. iki bin on dokuz L G S sınavında sorulmuş. Göz organının gelişimini kontrol eden genler sayesinde canlı türlerine özgü göz çeşitleri ortaya çıkmıştır. Bir bilim insanı çeşitli hayvanlarda göz oluşumunu kontrol eden genlerin bir bölümünü aşağıdaki şekilde göstermiştir. Verilen bilgiye göre gen kavramı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye bize soruyor. Bakalım hemen. Genler D N A üzerindeki bir grup nükleotit dizisinden oluşur. Evet, burada nükleotit dizisini görüyoruz zaten. Farklı canlılardaki bir organın gelişimini kontrol eden genler ortak nükleotit dizileri içerebilir. İçerebilir. Hepsi dört tane A ile başlamış. Sonra bir tane T gelmiş. Sonra değişkenlikler var ama ortak dizi var mı? Var. İçerebilir. C. Farklı canlılarda yer alan gözlerin oluşmasında işlev gören genlerin nükleotit dizilimleri birbiriyle aynı olma zorunluluğu yoktur. Evet, başlangıçta dediğimiz gibi dört A bir T'den sonra farklılıklar başlıyor. Mesela burada T yerine C var. İlerleyen süreçte de nükleotit dizilimlerinde farklılıklar var. Bu da doğru. D. Canlılardaki genlerin farklı olması nükleotit dizilimlerindeki farklılıklardan değil, nükleotit bazlarının farklı olmasından kaynaklanır. Hayır. Nükleotitlerdeki bazlar tüm canlılar için aynı. Hepsinde adenin, timin, guanin, sitozin organik bazları var. Dolayısıyla bunu söyleyemem ben, hatalı bir ifade. iki bin on dokuz bursluluk sınavında sorulmuş. D N A nükleotit adı verilen yapı birimlerinden oluşur. Aşağıda bir D N A parçası gösterilmiştir. Bu şekil üzerinde numarayla gösterilen kısımlarla ilgili hangisi yanlış isimlendirilmiş diye bize soruyor. Bir ile başlayalım. Bir organik baz doğru. Organik baz ikisi. iki deoksiriboz şekeri, beş köşeli şeker, bu da doğru. üç fosfat, yuvarlaklar fosfat zincirlere bağlananlar, bu da doğru. dört gen demiş. Buradaki dört gen değil, bir nükleotittir. E, dolayısıyla aslında şunu şöyle kesikli verseydi daha güzel olurmuş. Diğerinin çünkü, e, fosfatını da almış. dört burada gen değil, bir nükleotiti temsil ediyor. iki bin yirmi L G S'de sorulmuş D N A ve genetik kod konusuyla ilgili bu sorumuz. Modelde bir D N A molekülünün bir kısmı ve bu molekülün kendini eşleme süreci verilmiştir. Bu modele göre D N A'nın kendini eşlemesiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Hemen bakalım yorumlara.
A. Oluşan yeni D N A'lar eski D N A'ya ait nükleotit dizisi içermez. Hayır, tıpatıp aynısıdır. Yani kopyasıdır. Burada bir tane zincir, yani oluşan her iki D N A için bir zincir eski kalıp zincirdir. Karşısına yeni zincir oluşur. Ee, burada oluşan iki D N A da tıpatıp birbirinin aynısıdır. Başlangıçta kendini eşlemeye başlayan D N A'nın da aynısıdır. Yanlışı bulduk direkt A şıkkından ama emin olmak için okuyalım. Yeni oluşan D N A iplikleri yeniden ikili sarmal yapı oluşturur. Doğru. Genetik bilgiler D N A'nın kendine eşlemesiyle yeni oluşan D N A moleküllerine aktarılır. Doğru. İki katına çıkartıyor kalıtsal materyalini. D. Eşlenme tamamlandığında oluşan yeni D N A'lar kalıtsal olarak başlangıçtaki D N A'nın aynısı. Evet, birebir kopyasını oluşturuyor. Cevaptan da emin olduk. iki bin yirmi L G S'de sorulmuş. Şekilde bir D N A modeli verilmiş ve bir kısmı işaretlenmiştir. Buna göre bu modelle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Bakalım hemen. D N A'daki baz eşleşmeleri tüm canlılarda aynı şekildedir. Doğru. Tüm canlılarda adeninin karşısında timin vardır. Guaninin karşısında da sitozin vardır. Bu doğru. B. İşaretlenen kısım genin bir bölgesi olabilir. Evet, belirli bir alanı göstermiş bir gen bölgesi olabilir bu. C. D N A zincirleri nükleotit olarak isimlendirilen birimlerin birbirine bağlanması sonucunda oluşur. Evet, nükleotitler bağlanır. Genleri genlerde D N A'ları. Bu da doğru. D. İşaretlenen kısımdaki nükleotit dizisi tüm canlıların D N A'larında aynıdır. Hayır, çeşitler aynı ama bunların sayıları ve sıralanışları tüm canlılarda farklı. Zaten kalıtsal olarak farklılığı da ortaya koyan budur. Şu yanlış bir ifade. Cevap D oldu. iki bin yirmi bursluluk sorusu. Aşağıdaki yapılardan hangisi diğer üçüne göre daha dar kapsamlıdır? Yani daha küçüktür demek istiyor. Kodgen diye bir kodlamamız vardı bizim, hatırlıyorsanız. Ses harfleri gönderdim. Kromozom, D N A, gen, nükleotit. Burada en dar kapsama sahip olan nükleotittir. Cevap D. iki bin yirmi bursluluk sorusu bu da. D N A ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye bize sormuş. D N A eşlendiğinde oluşan yeni D N A'ların bir iplikçi eski D N A'ya aittir. Doğru. Bir iplik eski, karşısına yenisi geliyor. Bu doğru. D N A'da meydana gelen hatalar hiçbir zaman düzeltilemez. Hayır, hatalar düzeltilebilir. Tek düzeltilemeyen hata eşlenme sırasında karşılıklı olarak boşluk varsa zincirlerde bu düzeltilemez. Bunun haricinde yanlış eşleşme ya da bir zincirdeki boşluk düzeltilebilir. Bu yanlış. Devam edelim. C. Her D N A bir genden oluşur. Hayır, böyle bir şey yok. Birden çok gen var. D. D N A kromozom denen alt birimlerin birleşmesiyle oluşur. Tam tersi, kromozom D N A'nın etrafına bir protein kılıf sarılmasıyla oluşuyor. Yani kromozom daha kapsamlı. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı.
iki bin yirmi bir L G S'de sorulmuş. D N A molekülünün bir kısmı ve bu kısımda yer alan yapılar şekilde numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre D N A molekülünde numaralandırılmış yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize soruyor. Karşılıklı iki D N A zinciri birbirine bir numaralı yapılar ile bağlanır. Burada bir numaralı yapılar fosfatlar, birbirine fosfatla bağlanmıyorlar. Şuradaki organik bazlarla bağlanıyorlar. Yanlış. B. D N A nükleotitleri iki numaralı yapıya göre birbirinden farklılık gösterir. iki numaralı yapı şekerdir. Şekere göre farklılık göstermez. Şu yapılarındaki organik baza göre adlandırılır, farklılık gösterir. Bu da değil. üç numaralı yapı tüm nükleotit çeşitlerinde aynıdır. üç numaralı yapı organik bazdır. Organik baz tüm nükleotitlerde aynı değildir. Hangi organik baz varsa o nükleotit o adı alır. Dolayısıyla bu da hatalı. dört numaralı bölgedeki numaralandırılmış yapılardan olan bir ve iki, yani fosfat ve şeker D N A'daki nükleotit çeşidine göre değişiklik göstermez. Evet, adenin nükleotitinde de fosfat şeker vardır. Sitozin nükleotitinde de fosfat şeker vardır. O zaman doğru ifademiz bu. Cevap D oldu. Evet, merkezi sınavlarda çıkmış soruların çözümleri bitti. Bir sonraki videomuzda kalıtımla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek soruları ve daha önceki yıllarda çıkmış merkezi sınavlarda sorulan soruları çözeceğiz. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın, görüşürüz.